Şu anda çok olumsuz sahneler görünse de Murat ve ailesine hiçbir şey olmayacak. Şu anda çok mutlular. Nazlı da Murat da gerçekten birbirlerini sevdikleri için onlara zarar gelmeyecek. Her ne kadar Ceyda şu anda intikam yeminiyle onların etrafında dolansa da Kenan şu anda dediğimiz gibi pişmanlık yaşıyor ve Murat'ı korumak için her türlü yolu deniyor. Tabii Kenan Murat'ın başına bu olayları açan kişidir ve pişmanlık yaşadığı için artık bunlara önlem olarak Ceyda'nın Murat'a yaklaşmasına engel olmaya çalışsa da Ceyda bir şekilde onlara ulaşacak ancak zarar veremeyecektir. Murat ise Kenan'la her görüştüğünde Kenan'ı takdir ediyor ve sen hayatımızı kurtardın, yani çocuğumuzun hayatını kurtardın deyip Kenan'ı adeta mest ediyor. Ancak Kenan yaptıklarından her defasında utanç duyuyor ve onlara zarar gelmemesi için de büyük fedakarlıklar yapmaya çalışacak. Murat'ın bu iyi davranışından dolayı, iyi yaklaşımından dolayı da oldukça etkilenen Kenan tabii ki yaptıklarından dolayı büyük vicdan azabı çekiyor. Bu yüzden de Ceyda'yı adım adım takip ettiriyor Rüstem tarafından, ancak Ceyda dediğimiz gibi onlara ulaşacaktır. Ceyda yapacağı bu girişimlerle kendini ele verecek ve yakalanacak ileriki bölümlerde. Tabi Murat ve ailesi de Ceyda'nın bu yaptıklarına bir anlam veremeyecek ancak daha sonra neler olduğunu da öğrenecekler. Furkan Ela cephesinde de işler iyiye gidiyor artık. Burcu'nun yalanları tabii ki ortaya çıktı. Sercan'ı oldukça zora sokmuştu. Sercan da kız arkadaşına teklifi yaptı. Çünkü onu seviyor. Burcu'yla bir alakası olmadığını artık Ela biliyor. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dileriz.